Epilepsi Hasta ve Yakınları Derneği'ni 2013 Şubat'ta kuran, 17 Temmuz 2016'dan bugüne de yönetim kurulu başkanlığını yapan derneğin de kurucusu olan kişiyim. Epilepsi rahatsızlığı olan kişilerin topluma kazandırılması, toplumdan dışlanmaması, epilepsili bir kişiyle karşılaştıkları zaman ne yapılması veya ne yapılmaması gerektiğini bilen bir toplum oluşturmayı ve bu hastalıkla her zaman hepimizin karşılaşabileceğine dair halkımızın bilgilenmesini ve iş alımlarında da epilepsi ile ilgili bir özürlü personel olarak onlarla beraber çalışabileceğini, onların da topluma kazandırılabileceğini, epilepsi hastalarının da müsbet davranmasını sağlayarak bunlarla beraber insanların toplumumuza kazandırılmasını amaçlıyorum. Türkiye'de hastaların tek bir epilepsi derneği var ve bu epilepsi derneği de Dünya Epilepsi Derneği olan İBE'ye biz üyeyiz.